Evinizde kurumuş çiçek, kırılmış eşya ve kuru kafa asla bulundurmayın diyorsunuz. Neden?
Evet. Hatta birkaç şey daha ekleyeyim onları söylemişken. Şimdi ölü olan bir şeyin, o bitkiler mesela biz onları kurutuyoruz, saklıyoruz. Geçmişte ben de saklıyordum. Ama artık o ne yazık ki hani kurumuş, ölmüş. Şimdi bunun enerjisi ne yazık ki bir artık negatif enerjidir. Her şeyin canlısının enerjisi alana pozitif bir enerji olarak katkı sağlar. Kırılan bir şey de tabii ki öncelikle onarmaya çalışacağız. Ama onarılmıyorsa, kırık kalacaksa orada bir enerjide yarım kalma, eksilme, hani bir dengesizleşme söz konusudur. O yüzden onun da eğer onarımı mümkün değilse evden çıkarılmasını söylüyorum, tavsiye ediyorum. Kuru kafa zaten tamamen bize bir şekilde biliyorsunuz hani ölümü çağrıştırıyor.
Sembol dilinde bile nahoş.
Evet, yani gördüğümüz anda ister istemez kimse kuru kafayı düşününce hani böyle pozitif şeyler gelmez aklına. Şimdi aklınıza ne geliyorsa siz kendinizi o duygularla çapalıyorsunuz. Dolayısıyla hayatınızı daha iyi hale getirmek, gününüzü daha iyi hale getirmek için her türlü etkene dikkat etmeniz lazım. Ve şunu da evler için ve ofisler için de özellikle söylüyorum. Ve hatta insanlar için de. Şimdi bizim yeteneklerimiz bile, eğer mesela birçok eğitim aldınız, birçok yeteneğiniz var ama kullanmıyorsunuz. Atıl kalan her şey insanı rahatsız eder, ağırlık yapar, yük haline gelir. Pozitif bir şey olsa bile. Evde de kullanılmayan aşırı eşyalar ya da kötü gün için saklanılan bir şeyler varsa bunların hepsi negatif etkiler. Saklayıp saklayıp biriktirip oralara buralara yerleştirmek yeniye yer açmaz. Yeniye yer açmak için eski yeni gerektiğinde birine vermek, gerektiğinde evet tabii ki düzeltip kullanabilirsiniz ya da paylaşabilirsiniz ya da artık tamamen hiç kimse için uygun değilse alanınızdan çıkarmanız doğrusudur. Kullanılmayan eşyaları lütfen ya kullanılacak şekilde birilerine versinler ya da evlerinden çıkarsınlar. Bu da enerjiyi etkiler. Kırık ayna asla tutmasınlar. Bir de durmuş kol saati ya da duvar saati. Mutlaka pil takılması ya da yeniden çalıştırılması lazım. Sizin durmanıza etki eden bir enerji getirir. Ve şuna da dikkat etsinler, hayatlarında duraksadıkları bir dönemde, böyle bir arada kalma gibi, arafta kalma gibi, iki adım ileri bir adım geri, bir saat bozulur evde. Ya mutfaktaki saat bozulur, ya salondaki saat, ya kol saatinizin bir anda pili biter ve durur. Bunu izledikten sonra dikkat etsinler. Sistem diyor ki çünkü bak durduruyorsun kendini, yapma.
Bir işaret gönderir size. Lütfen eğer evde geçmişten bekleyen varsa ki o yaşandığı anlarda durmuştur, hepsini tamir ettirsinler. İnanın evin enerjisine de, o saatlerin sahiplerine de, çünkü eşlerin falan da olabiliyor. Ve kendiniz için de çok güzel bir hareketlilik enerjisi getiriyor. Bu şu demek değil, sadece bunları yaparak hayatımızdaki her şeyi çözebilir miyiz? Hayır, böyle bir şey asla iddia etmiyorum. Ama dönüşüm yolculuğunda olabilecek ve artık bu kadim bilgilere dayanan bence tüm kolaylaştırıcılardan da destek almalıyız. Bunun da zararı yok, faydası var. Artı bir enerji olarak bize yansıyorsa neden yapmayalım, neden dikkat etmeyelim?
Bu örneklemeden de anlıyorum ki aslında sadece canlılar arasında bir enerji alışverişi yok, cansızla da bir enerji alışverişimiz var.
Kesinlikle.
Doğru mu?
Buradaki her şeyle bir enerji alışverişimiz var. Özellikle şimdi ben de mesela buraya oturdum. Benim bir enerjim var. Ben uzun süre oturduysam mesela bir saattir oturuyorum diyelim ki ben buraya bir enerji bırakırım. Ve benden sonraki gelen kişi bu enerjiyi hissedebilir, alabilir. O yüzden enerjilerin değişimi için de mutlaka alanlar havalandırılmalıdır. Ara ara yerler sirkeli sularla silinmelidir, tütsüler yakılmalıdır. Bu biliyorsunuz Osmanlı Devleti'ne kadar birçok aslında geçmişte kadim uygarlıklarda, daha da eski kadim uygarlıklarda uygulanan basit yöntemlerdir ama alana etkisi vardır. Çünkü enerji birikir, birikir, birikir ve bazen artık sizi rahatsız edecek bir hale de gelebilir. Çünkü üzgün de olabiliyoruz, öfkeli de olabiliyoruz, kızgın da olabiliyoruz. Bizim üzerimizdeki enerjiler bütün somut alana, hem alana hem de eşyalara etki ederler. O yüzden onların da enerjisi bu şekilde aslında olmuş oluyor.
Duygularımız hayatımızı etkiliyorsa evlerimiz, mekanlarımız da hayatlarımızı oradaki negatiflikler de etkiliyordur diye düşünüyorum. O zaman bize Anıl Şehirlioğlu bir anlatsın. Evlerde neyi yapalım, neyi yapmayalım, nelerden kurtulalım, neleri evlerimize dahil edelim. Yani evlerimizi korumamız mı gerekiyor Anıl Hanım?
Tüm aslında alanlarımızı ve kendi fizik bedenimizin üzerindeki enerji alanımızı da tüm yaşam alanlarımızı da korumamız gerekiyor Ferda Hanım ve bazı uygulamalarla sürekli desteklemeli, enerjilerini tazelememiz gerekiyor. Sizden önceki yaşayanlar, yaşanmışlıklar ya da bir mekanda o anda yaşanılanlar, hatta alım esnasında ya da kiralama esnasında bile yaşanılanlar mekanlarımızın enerjisini etkiliyor. Öncelikle tabii şunu bilmek lazım, nasıl etkileniyor ya da biz mekanlardaki enerjilerden nasıl etkileniyoruz? Evrende her şeyin, görünen bu bedenimizin, masanın, sandalyenin, vazonun, her şeyin bir enerji alanı var. Bir titreşimi, bir frekansı var. Bizim bedenimizde atomlardan oluşuyor. Atomun içinde enerjiden oluştuğu için bizler de sürekli enerjiyle duygularımızın, düşüncelerimizin frekanslarını alana yayıyoruz. Örneğin şimdi burayı boş bir oda olarak düşünürsek, ben burada diyelim ki eşimle tartıştım ya da dolu bir oda, yani fark etmez, bir odada eşimle tartıştım.
Biraz tartıştık, hararetlendik. O odadan çıktık gittik sonra. Ve sonra o odaya başka birileri geldi. Aslında gayet huzurlu, sakin girdiler odaya. Fakat inanın bir süre sonra eğer o bir önceki tartışma çok hararetli geçtiyse, birileri üzgün ve kırgın çıktıysa o odadan, diğer yeni gelenler bir süre o odada kaldıktan sonra içlerinde bir sıkıntı hissetmeye başlarlar. Belki hiç sebepsiz yere tartışmaya başlayabilirler. Araları gayet iyiyken bozulabilir. Çünkü içlerindeki bazı duygular ortamda kalan enerjilerle birlikte tetiklenir. Yani her yerin orada yaşanılan durumlara, olaylara bağlı olarak bir enerji durumu vardır. Bir de tabii ki aslında hepimizin bildiği gibi dünya üzerindeki bazı alanların da zaten özel titreşim frekansları, enerji alanları vardır. Yani bu çok önemli ibadet merkezleri, Kabe'nin olduğu gibi mesela o alan çok kıymetli bir enerji alanı, çok önemli bir alandır.
Elbette.
Ve hani şuradan da yakalayabilirler. Bazen böyle bir yere gideriz, bir kafe mesela gireriz, bir kahve içmek isteriz. Bir anda orada böyle kendimizi çok rahat, huzurlu hissedebiliriz. Ama bazen de içeri bir gireriz, bir süre oturduktan sonra böyle bir şey bizi iter, kalkmak isteriz, bir rahatsız oluruz. Hızlıca içer kahvemizi ve çıkmak isteriz. İşte bunu da bizde yaratan orada birikmiş enerjidir. Aynısı kişilerde de vardır. Bazen hiç tanımadığımız birine yeni tanışmışızdır, konuşmuşuzdur ama çok yakın ve sıcak hissederiz ya da onun enerjisi deriz ki ya hep şu insan aramıza geldiğinde kendimi çok huzurlu hissediyorum. İşte o geldiği zaman böyle bir neşe ve keyifli hissetmeye başlıyorum. Çünkü o kişinin enerji alanında bu pozitif duygular ağır basıyordur ve sizin yanınıza, sizin enerji alanınızın olduğu yere geldiğinde de siz otomatikman bunları hissetmeye, hatta alanınıza çekmeye başlarsınız. Ama diyelim ki kişinin alanında negatif enerjiler var. Yani dedikodu yapıyor, belki kin var, belki haset var, kıskançlık var. Bu sefer de öyle bir kişiyle ya da öfke, kızgınlık var, öyle bir kişiyle uzun süre bir arada kalırsanız o kişiden de bu duyguları almaya başlarsınız. Bu sefer de kendi enerji alanınız zayıflar, negatifleşir. Hatta böyle bir sizdeki pozitifi çekebileceği için o kişi de yorgun, bitkin, böyle enerjiniz tükenmiş bir hale gelebilirsiniz. Bu yüzden hem bireysel hem de mekansal olarak bazı önerilerde bulunmak istiyorum sevgili canlara.
En sevdiğimiz öneriler, bayılırız.
Evet, kesinlikle. Çok da önemli. Tabii ki yapmalıyız, faydalanmalıyız böyle güzel şeylerden. Bir de en önemlisi, şimdi şöyle yapmamız gerekiyor. Benim de yaptığım ofisteki uygulama şu. Evinizin giriş kapısından ama eve girerken, yani dışarıdan geldiniz, evinize ya da iş yerinizin kapısını açtınız. Kapısını açtıktan sonraki sağdan başlayarak, sağ taraftan başlayarak evinizde ya da hanenizde, iş yerinizde kaç tane oda varsa, yalnız her şey dahil, yani diyelim ki çamaşır odası var, işte lavabolar, banyolar, balkon var, işte kullanmadığınız bir ardiyeniz var, yüklüğünüz var, yatak odanızda bir tane daha lavabonuz var, hepsi dahil.
Kaç tane oda varsa hepsi için cam kaselerde, cam olması gerekiyor ki görebilin diye. Kaya tuzlu su hazırlayacağız. Şimdi nasıl hazırlayacağız bunları? Ben baştan sayıyorum önce kaç tane mesela oda var, kaç tane koyacağım. Diyelim ki 9 tane oluşturdum. Çok büyük alanlara, mesela benim salonlarım büyük, evde de iş yerinde de, o yüzden oraya 2 tane koyuyorum. Çok büyükse metrekaresi 2, belki de 3 tane bile konulabilir ama normal 15-20 metrekarelik bir odaya bir tane yeterli. O şekilde sayarak diyelim ki 9 tane saydınız. Bir tepsiye koyun 9 tane kaseyi. İçine de cam kaseyi, içini de suyla doldurun. Musluk suyu, temiz su hiç fark etmez. Sorulduğu için ayrıntıları veriyorum. Bunun için önemli olan en az 3 yemek kaşığı, yani böyle o kasenin dibi kaya tuzuyla kaplanacak şekilde ama orijinal, yani alırken üzerinde kaya tuzu ya da Himalaya kaya tuzu yazan tuzdan alarak dibi tamamen tuzla kapanacak şekilde yaklaşık 3-4 yemek kaşığı oluyor zaten. Bunları dolduruyoruz. İster önce kaya tuzunu koyun, sonra suyu koyun. İster önce suyu koyun, sonra kaya tuzunu koyun. Bunlar fark etmiyor. Birer damla da sirke ilave ediyoruz. Üzüm sirkesi olur, elma sirkesi olur, fark etmez. Sirkeyi biz sonradan ilave etmeye başladık. Bu da güzel oldu. Hatta varsa bir de çörek otu üzerlerine atabilirsiniz birkaç tane, bolluk ve bereket için bu da olabilir. Ama en önemlisi bizim için kaya tuzu. Bir nebze de sirke diyebiliriz. Şimdi bu kaselerimizi hazırladık. Kaç tane ise oda sayımız 9 tane. İçinde kaya tuzu olan, suyla dolu olan cam kaselerimiz hazır. Ha, bazıları suyu az koyuyormuş, suyu az koymuyoruz. Yani kasenizden şöyle bir parmak aşağısında kalacak şekle kadar mutlaka suyla üzerini dolduruyoruz. Sonra onları evinizin işte eve dışarıdan girerken olacak şekilde sağdan başlayarak, yani ilk sağda hangi odanız varsa, lavabo varsa lavabo, mutfak varsa mutfak, hiç fark etmez. Sağdaki ilk oda neresiyse oradan başlayarak her odaya dediğim gibi birer tane, ama dolap işleri olmayacak. Yani kapalı alanlar olmayacak. Yukarılara koyabilirler. Bir hani dolabın üstüne koyabilirler eğer hani evcil hayvanım var içmesin diyorlarsa gibi. Masalara her yere koyabilirler. Yeter ki kapalı bir alanda olmasın. Yani havayla her an teneffüs etsin.
Hı hı.
Sağdan başlayarak en son sola doğru kapıya tekrar gelecek şekilde dönerek bu kaseleri dualar ederek, hatta bunu yaparken isterlerse bir de böyle bir Yasin açabilirler YouTube'dan falan, evde o sırada çalabilir. Çok da güzel olur. Kendileri okuyabilirler, dualar edebilirler. Evimin ya da iş yerimin enerjisinin temizlenmesine niyet ediyorum. Allah'ım bolluğumu, bereketimi, huzurumu arttır diye istedikleri duaları ederek bu kaya tuzlarını yerleştirsinler. Bu tuzlu sular bir hafta boyunca aynı yerde kalmak zorunda. Ha, bu bir hafta içerisinde eğer üzerlerindeki sular bir şekilde biterse, genellikle yetiyor ama biterse su ilave edebilirler. Ama asla bir daha kaya tuzu ilave etmiyorlar bir hafta boyunca.
Gelelim bir hafta sonraya. Bir hafta tam doluyor. O yüzden 8. günün başı diyebiliriz. Şimdi o kadar enteresan ki görecekler yaptıklarında. Bazı odalarda o kaya tuzlu kaselerin sanki böyle buzdağı gibi kabardığını görecekler. O böyle ben bir evimde yapmıştım. Yani 5-6 tur döndük. Dönmek ne demek onu da söyleyeceğim. Yani o kaya tuzu öyle bir kabarmış ki kasenin dışına taşmış, dışından da yere dökülmüştü. Düşünün böyle bir buzdağı yolu gibi. İşte bu orada, bu belirti orada negatif enerjinin olduğunu ve onun temizlenmeye de tabii ki başladığını gösterir.
Aa, yani kabarması iyi bir şey.
Eğer
Negatif enerji varsa onu da temizliyor anlamına geliyor.
evet, evet ama kesinlikle orada negatif enerji var, birikmiş ve şu anda da alana müdahale ediliyor, bir işlem yapılıyor.
Doğru mu anladık?
Bunu gösterir. Eğer hiçbir şekilde ortamda negatif, yani temizlenmesi gereken bir enerji yoksa bir hafta sonunda tuzlarınız tamamen eriyor arkadaşlar, yok oluyor ve hiçbir şey görmüyorsunuz. İçinde temiz bir su görüyorsunuz. Bazen de nadiren olarak bu daha negatif, kaya tuzları hiç erimeden öbek halinde kasenin dibinde kalıyorlar. Böyle kristal kristal erimiyor. Ve o kadar ilginç ki bir odada erimiş, diğer odada erimemiş, belki bir diğer odada da taşmış durumda. İşte bu üç farklı enerjiyi gösterebiliyor. O durumda orada bir negatif enerji var ve şu anda da bu pozitif enerjiyi almaya bir direnç var gösteriyor oluyor. Bu eğer dibinde böyle tamamen tabak tabak tuz kaldıysa. Şimdi bu durumda eğer bir haftanın sonunda tuzlarımız tamamen eriyip kaybolduysa çok güzel. Hiçbir daha yenilememize gerek yok. Yani bir tur yapmış olduk. Çok güzel bir şekilde evimiz o kaya tuzunun verdiği, zaten kaya tuzu radyoaktif etkileri de temizler bu arada. Yani bilim adamları da bunu öneriyor.
Tabii tabii.
Televizyonun, işte bu telefonların radyoaktif etkilerini de, manyetik etkilerini de şifalandırıyor. O yüzden hep yapılmalı. Bir hafta ama eridiyse bir hafta sonunda artık bir aydan önce bir daha yapmanıza gerek yok ama ayda bir, 3 ayda bir, 6 ayda bir gibi kendi rutinlerinizde bunu yeniden yapıp bakabilirsiniz. Mekanlarınızın enerjisini bu şekilde ölçebilirsiniz. Fakat diyelim ki buzdağı gibi oldu, taştı ya da dibinde tamamen topaklandı kaldı. İşte bu durumda onların olduğu odalar için özellikle, yani diyelim ki evinizin 2 odası çok güzel eridi de 5 odasında sorun çıktı. Ya da komple bütün odalarda az çok bazen öyle oluyor. Tamamen hepsinde böyle bir buzdağı gibi bir görüntü oluşuyor minik minik. O zaman işte bu hangi odalarda olduysa yine onlar için bir haftanın sonunda o kaseleri yıkıyoruz, temizliyoruz. Temizlediğimiz kaselerimizin içine tekrar su ve kaya tuzu dolduruyoruz. Yine evimizin giriş kapısından sağdan başlayıp soldan dönecek şekilde hangi odalara tekrar etmemiz gerekiyorsa o odalara tekrar o kaseleri yerleştiriyoruz. Bu işte ikinci tur dönmek demektir. Onlar da yine bir hafta kalıyorlar. Bu şekilde O kaya tuzu, her bir odadaki kaya tuzu tamamen eriyip yok olana kadar bunun gerekirse 7-8 kez de olsa tekrar etmesi gerekiyor. Ama bazen bir seferde de iki seferde de bitiyor ama 8 seferi bulan da var. Ama şuna inanamıyorlar ya hocam 2-3 hep kabarıyor hep kabarıyor. Sonra bir bakıyorlar en sonunda aynı oda, aynı su, aynı kaya tuzu erimiş ve bu sefer kabarmıyor. İşte nasıl oluyor? Tamamen oradaki enerjinin yenilenmesiyle alakalı bir durum söz konusu oluyor.
Anıl Hanımcığım, ya gerçekten hani çok soru gelir. Biz böyle bilgiler verdiğimizde herhangi bir soruya, yeni bir soruya alan açmadan harika anlattınız. Muazzam bir bilgiydi. Ben ilk fırsatta deneyeceğim. İzleyicilerimiz de deneyeceğinden hiç şüphem yok.